Evet arkadaşlar. Maden arayacağız bugün. Yağmur da yağıyor. İnternetten baktım. Maden diyor. Doğal maden nerede olur diyor. Biriniz de şöyle söylemedi. Demir şurada olur, burada olur diye. Uğraşıp duruyoruz, geziyoruz, iki tane demir bulacağız diye. Burada ne kask yapabiliyoruz ne zırh yapabiliyoruz, hiçbir şey yapamadık. Mesela yün var, ip nasıl yapılıyor, ipi de nasıl yapıldığını bilmiyoruz. O yüzden ok yapamıyoruz. Yay yapamıyoruz. Okumuz var, yay yapamıyoruz. Az önce ben gittim, iskelet öldürdü beni. Oraları kesti. Şuradan geldim. Şöyle. Bakayım. Hiçbir eşyam kalmadı üstümde yine klasik olarak. Şimdi gideceğim, onları alacağım. İskeletini öldürmezse. Okumuz olsa düştük zaten, bir can böyle gitti. Bak burada oklar var, görüyor musun? Buradan vurdu beni. Bak bak nasıl geliyorlar bak. Bir daha aydınlık. Kev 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 yapıyorlar bak. Bir daha aydınlık yani. Karanlık olsa ne olacak kim bilir. Kaçayım şuradan. Ha, yandım. Ha, yaktı ya. Alev yarı canımı gitti ya. Şurada o kendileri öldü. İyi bari. Orada da bir tane öldü. İskelet de ölmüştür inşallah yani. Bakayım. Göremedim. Şöyle git. Çınk, vurdu bir yerden. Ah, buradaymış be. Dur şunu. Bakalım öldürebileceğiz mi? Ölmesi lazım. Vur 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 vur. Nereye gittin? Nereye gittin? Vur vur vur. Haydi ya. Yine öldü. Yine geleceğim ki. Yine gideceğim. Yani şunları hemen öldürmenin bir yolu yok. Benim bunlar 50 kere vuruyorum ben. Onlar bana 2 kere vuruyor, ölüyor. Yine gidiyoruz. Şimdi gideceğim. Bak kılıcım mılıcım da yok. Hiçbir şeyim yok. Böyle gidiyor. Yumruk yumruğa dövüşeceğiz onunla. Artık ezberledim buraları. Atla da gelmiyorum, at da kaybolur diye yani. Bir atımız kaldı. Onu da kaybetmeyelim. Pusula falan yapılıyormuş, onları yapacağım da. Önce bir yeterince malzeme bulabilsek. Demir bulamıyoruz. Ata elma vereceğiz, elma yok. Kıtlık var.
Evet, yine geldik. Yine buradan aşağı, yine bir iki canımız gider. Evet, yarım canımız gitti. Buradan yine aşağı. Yine ok var. Tahta çubuk çubuğu bulduk. Kılıcı da aldık. Kılıcı elimize alalım, var mı kimse? Yok gibi. Bak burada ok ölmüş, kendi kendine mi ölmüş artık, biz mi öldürdük? Bilmiyorum da şurada. He. İlk işte geldiğinde burada düştü bak Yasin. Neyse bulmuşuz. Şurada demir var. Ha ben oraya geçer miyim? Geçmem. Bir de orada ölürüm. Sonra uğraş dur. Ceketimizi giyelim. Bir tane Allah'tan iki üç inek bulduk da bir tane ceket yaptık ondan. Düşünce sırtımızdan düşüyor. Neyden kimden neyi koruyorsa. Şuradan şöyle atlasam mı ya? O da lav herhalde, bu ateşe düştük mü kesin ölürüz. Şey yapalım. Meşale yapalım da şuralara takalım, önümüzü görelim. Belki meşale takınca gelmezler. Gelebilirler. Biz de böyle bir şans var ki. Kulüp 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 ve buradan lavlar akıyor. Şuraya koyalım. Burada var mı bakalım? Ya. Kimi diyor demir yerin altında olur, yok. Madende olur diyorlar, yok. Yok işte. Bulduğumuz bir tane demir oldu değil şurada. Şurada da var bir tane iki tane. Oraya gideceğiz, iki tane demir için geri gelene kadar ölürüz zaten. Bak iki burada var. Tamam mı? İki burada var. Bir tane burada var. Hunk hunk sesler gelmeye başladı yine. Nereden geldi anlamadım ama. Geliyor yani. Neyse biz başka yere bakalım. Şuraya falan bakalım yani. Bak burada kömür var. Ne güzel efendi gibi toprağın üstünde buna böyle vura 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 vura. Buradan kömürü alırız. Kırılmaz da. Kırılma oğlum, sen de kırılma.
Heh. Bak orada bir tane daha kömür lazım mı değil, kömürü yapmayı bulduk, odundan da yapıyoruz kömür. Demir yok, demiri neyden yap? Demir yok, ip yok. İlk çağlarda kaldık, hiçbir şey yok. Bir yatak yaptık tahtadan, gece olunca yatıyoruz. Keşke bir numarası yok yani. Bak arı var, bulacağız şimdi, zehirleyecek bizi. Arıdan da kesin bir şey yapılıyordur da onu da ellemeye korkuyoruz. Canım isyan videosu oldu biraz yani. Hiçbir şey yok. Her yer börtü böcek, şuraya bak. Arılar ve dövizden mutlu. Bak şimdi burada mesela burası da teorik olarak bir maden. Orada bir şey var mı? Yok. Orada var mı? Bak oradan lav bir şey gözüküyor. Ha girdik mi çıkışı bulamıyoruz 2 saat. Şuradan bile çıkamıyoruz, şuraya bak. Onları bir kepçe getirip düzletmek lazım. Belediye söyleyeyim. Bak burada bakır var. Tamam mı? Şurayı şöyle kazalım kardeşim. Burada niye olmasın yani? Olabilir ama. Ağacımız hiç yok. Hiçbir şey yok ya. Bir ton ağaç vardı. Nereye gitti belli değil. Bari şunları toplayalım da. Ha, müzik de başladı. Neye göre başlıyor, neye göre bitiyor belli değil. Bu ağacı da keseceğim. Millet çiftlik kurmuş, bilmem ne kurmuş. Ben inekleri nasıl buraya getireceğimi bilmiyorum ki. Kucaklayıp mı getireceğiz, ne yapacağız? Ha. Bu ağaç da bitti. Bunu da keseceğim. İşte bir tane yanlışlıkla çakmak taşı yapmışım. Az önce baktım iki tane çakmak taşıyla bir şey yapacaktım. Çakmak taşım bir tane. Ben birinin nasıl yaptığını hatırlamıyorum ki. İkincisini yapayım. Bak burada da kömür var. Baktın her yer kömür. Lazım değil, her yerde kömür var. Kapat kapıyı, at da kaçmasın.
Eti de yiyelemeden şey olsun. Buraya bir tane daha sandık koydum, yetmiyor sandık. Full taş var. Daha taşı deldiğimiz için her yer taş. Bak şimdi yün var, tamam mı? Yünden ip yapmam lazım. Bak basıyorum, ip yok. Yapılamayacaklara basıyorum. Ok var. İp yapmamız lazım. İp yapamıyoruz yani şöyle tıklayınca neden yapıldığını gösterse. Oradan da bulurum. Göstermiyor. Yani böyle değişik şeyler. Belki ip yapılacak bir şeyler vardır. Onları deneyelim. Ne bileyim. Kayana. Sandık diyor. Sandığımız var. Taş yalıtma makinemiz var. Tamam, olmayan bir şey yapmamız lazım. Bak duman falan da var. Demirci masamız yok. Demirci masası yapacağız arkadaşlar. 2 tane demir lazım. 2 tane vardı. Allah'tan buluyorum 2 tane 2 tane. Bak üstümde var daha. Verelim onlardan şimdi. 2 demirle o demirci masasını çözeriz. Nereye gitti? Silahlı granit ocak var. Demirci masası. Tıklayalım. 4 tane ağaç, 2 tane demir. Şimdi bu demirleri ne yapacağız? Demir külçe yapacağız, tamam mı? Kömürümüzü koyuyoruz. 2 tane demirimizi atıyoruz. Yandı mı? Yanmadı. Niye yanmıyor? Bu sorun değil çünkü ha. Burada yapacağız. Demir külçesi 2 tane. Cam var. Cam yapsak ne? Yapmasak ne? Hadi ol. Bir tane oldu. Köylülerle ticaret falan yapıyorlarmış. Ben köylüye gidiyorum. Köylü beni kovalıyor. 2 tane oldu bak şimdi tıkladık, tamam mı? Makas diyor. Makas ne lan? Makas 2 demirimiz var. O da makasa gidecek. Neyse yapmayalım, vazgeçtim ya. Geri koy. Ana! Ana yaptık mı? Gitti 2 demir de oraya gitti. Huh. Durduk yere makas yapmış olduk. Neyse makası bulduk da makası ne keseceğiz makasla, başka bir şey yok. Tüy kessek ip olmuyor. Şöyle koyayım. Yün kessek ip olmuyor mu? Olmuyor. Ha burada da bak demir var. Tamam, bunları da alacağız şimdi. Bunları da yine aynı. Şurada ateş yanıyorken. Şu demirci masasını bir yapalım. Makası da şuraya koyalım, ben sağda solda ölüyorum.
Kimse yok. Oldu. Bir tanesi olmuş bir tane ya. Bir tane de şimdi oluyor. Arkadaşlar şu demirli ip nasıl yapılıyor yorumlara yazın. Tamam mı? Bir daha bana olun. Burada bütün gün deli gibi koşuyorum sağa sola. Heh, demir cıvasısı yaptık. Şimdi demir cıvasısını da. Bu her şeyi derli toplu severim. Şuraya koyalım. Koyduk. Bunda ne yapılıyor? Demirci şablonu ekleyin. Bunu hiçbir cacık yapamıyor. Bunu geçelim. Başka yapmadığımız masa falan bir şey kaldı mı? Fıçı. Fıçı yapalım. Fıçı yapacağım. Bekle, fıçıya belki bir şeydi. Fıçıyla ne yapılır? Basamak istiyor. Basamak yapalım. Altı basamak çok, ne yaptın altı basamak ya? Altı şöyle meşe basamağı koyduk, tamam mı? Fıçıya basamak lazımmış. Fıçıyı aldık, onu da böyle çektik mi? Hop, fıçımız doldu arkadaşlar. Fıçıyı şuraya koyalım. Onu da buraya. Evet. Fıçıya da bunları koyabiliyor. Sandıktan ne farkı kaldı ki fıçının? Sandığım vardı zaten. Ne işte nereden ne yapılıyor hiçbir veri yok ki elimizde. Fıçı diyor. Orman ağacı tekne. Tekne yapsak geri dönemeyiz. Tekneyle gittim ne yapacağım gidip o da var yani nereye gideyim? Fener diyor. İlim, gübre diyor. Hayvan yok ki neyin gübresi manyetiti. Bak bu pusulaya yarıyordu herhalde. Ya da öyle bir şeydi. Ya da pusula buna mı gösteriyordu? İnternette bir dedim. Şeyler onun. Ne kağıt diyor, şeker kamışından kağıt yapılır. Ya yapalım da kardeşim. Her bak bunu diyordum. İki tane çakmak taşı istiyor. Ama bende bir tane çakmak taşı var. Çakmak taşı nereden yapılır? Çakmak taşı ve... İşte çakmak taşı nereden bulacağım ben? Yok o verimli video modu. Vagon diyor. Vagonu ne yapayım? Tren mi var? Bana neyi nereden nasıl yapacağımı yazın. Bu videonun altına yazın bak. Gece oldu. Yatıyorum ben. Hadi görüşürüz.